Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ekranda gördüğünüz karakterle toplam kupamızı 11.930 yapmaya çalışacağız. Biraz zor. Niye söyleyeyim? Çünkü tek hesaplaşma oynayacağız. Yardım eden yok. Ve her an bize pusu kuranlar da olabilir. Yani dikkatli oynamamız gerek. İşimiz zor. Aa, şu yukarıdaki okçunun burnuna dikkatlice bakın. Pinokyo kadar uzun. Neyse başlayalım şöyle. Allah. Şuradaki kutuları alalım bari. Birinci yükümüz. İkinci yükümüz. Buraya gelmeyin. Tamam. Allah. Gelme. <laughs> Tamam gelmeyin. Allah burada var. Gördüm seni. Gördüm seni. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya hayır. Yes! Yes! Öldü. Şansa bak. Şansa bak. <laughs> Az kalsın ölüyorum ya. Az kalsın ölüyorum arkadaşlar. Gel. Gel. Kaçamayacağım mı? O döne döne ben kaçtım tövbe. Gördüğüm en garip oyuncu. Arkadaş oldu onlar ya. Neyse altı savaşta var. Her an pusu kurabilirler. Öyle korktum. Ay şu çalıda şey var. Kahve var. Yani şuna şuradaki kahveye dikkat etmem gerek. Yo bana vuracağına şu robota vursana. Ya ben gıcık bir karakter miyim? Ha şimdi üstten aktarım ha. Aha. Duruyor orada. Hayır. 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 Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Üçüncü olduk. Ay. Orada bana tuzak kurdu ama ödüm koptu. Niye tuzak kuruyorsunuz ya? Pusu koymuşlar, az kalsın ölüyordu. Allah Allah. Ya son anda kaçtım yoksa bir böyle Allah tam ortada doğdum. Sağda birisi yoksa bunları alırım.
Ya onun süperi var. Ben şimdi ortalara gidersem kesinlikle ölürüm. Onun da süperi var. Allah Allah. Al şu kutuları. Alsana. Şükür. O çalı. <gasps> Allah. Ya bu arkadaş ortalara giderse tabii ölürüm. Bir saldırmasanız bir şey yapmam size ya. Bak görüyorum sen. Çok 10 numara 5 yıldız müzik çalıyorsun abi, anladık ya.
Get away from me!
Değmedi ki çok. Bak şimdi çıkarsa vallahi öldürürüm. Neyse şimdi bugün telefonu öldüreceğim. Allah! Oy! İkisini de aldım. Diğerleri nerede? Son bir tane var. Nerede o? Ya hadi gelsene ya. Bak karakter seni dövmeyi bekliyor. Çaldan çık hadi ya. Bak internetim gidiyor. E hadi bu nerede? Aa orada. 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 Yes. Yes.
CEO of Brawl Stars.
Yes.
This is so lame.
Oh. Çok şey oldum ya. Orada saklanıyormuş çalıda. Tabi saldırı öyle kalsam donarak kazanmış olacaktım. Hemen kazanayım diye hemen öldürdüm onu. Oy. Oy. İyi ki o şey. O zehirli bulutlar canımı götürdü. Ben de gördüm şeyi. Orada olduğunu gördüm. Allah. Şöyle video kaç dakika olmuş ona bakacağım. Üzülüyorum yalnız ya. 15 dakika olmuş. 10 dakika olduğunda bitiririz videoyu. Ya şurada okçu var. Solda da bir tane şey var. Ateş ettiğinde piu piu diye ses çıkaran adam var. Yani savaşçılar gitgide azalıyor. Gel.
Get away from me!
Allah! O ne? Hayır ya.
Gıcık. Aa. Arkadaşlar ben taktım kafaya. 30 yaparız biz ya. Olmazsa olacak. Olmazsa falan yok da. Allah. Ya ateş etme. Ateş etme, Allah'ını seviyorsan ateş etme.
Leave me alone.
Git git. Ya bir git Allah'ını. Allah'ını seviyorsan git. Gıcık. Ne kadar da gıcık bir karakter ya. Ya başlar başlamaz öldürüyor. Şimdi arkadaşlar kötü oynamamdan değil. Ortada doğuruyor oyun ya. Bu ortada güzel oyuncular var. Hemen öldürüyor ya. <laughs> Böyle şeyler hep bana benim şeyime geliyor ya. Benim başıma geliyor böyle şeyler hep. Çünkü Allah. Ha, geliyor. Al şu yükü hemen. Ama seni karakter. Saf gümüş kostümünü almışım karakterin. Karakter ne yapıyor? Tamam işte birinci olduğumuz gibi. Bak şu karaktere. Dövüşçümüz alır bu arada. Allah.
Get away from me.
Yuh. Öleceğim neredeyse. Çaldan çık. Hayır ya. Ya hayır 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 ya. Hadi bakın bu karakterle oynamıyorum.
I could do this if I wanted to.
Ya gıcık. İlk beni öldürüyorlar ya.
Another day, another dollar.
Bu da neye gülüyor? Kilo oynayacağız. Tekli olmuyor. Elmas kapmaca şey yaptı. Böyle şey olmaz ya. Adil değil arkadaşlar ya. O kötü oynuyorsa falan yazacaksın şimdi, biliyorum ben. O kötü mü oynamadan değil. Ya bir üçüncü, dördüncü falan olalım ya. Hem kaybediyoruz.
Gidelim takım arkadaşa bak. Fazla güçlü değil. Neyse. İşte kafamızda paralar, bozuk paralar sallanıyor. Tamam, bunu öldürdük.
Should have read the terms and conditions. That's coming out of your paycheck.
Ya bir git. Oo. Oo, hesaplaşma. Tamam, ben öldüm. Bu ölmezse güzel olur. 11 yüklüsü, saldırsana ona. Bak canı gitti oraya. Saldırsana. Korkak, korkak tavuk. 11 yüklüsün sen.
Another day.
Aa, öldük. Ol bakayım.
I'll be right with you.
Aa, canı gitti ama yine de ölmedi. Ya bu savaş bitsin, bitireceğim videoyu. Sinirim bozuldu ya. O olmadı ki.
Another
Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi sen ölmezsen vallahi bozulurum. Heh. Aa, gördüm seni. Gördük seni. Ya. Ay, aferin. Aferin. Oh şükür ya. Kazandım. Sinirim bozuldu, kazandım ya.
Another day, another dollar.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.